Merhabalar. Sağlık sektöründe sürekli nitelikli personel açığı bulunan ve en çok aranan hasta kabul sekreterliği ve danışmanlığı eğitim programı için merak edilen soruları sizler için toparladık. Şimdi sırasıyla sizlere aktaracağız.
Hasta Kabul Sekreterliği ve Danışmanlığı Sertifikası nedir?
Sağlık Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu genelgeyle tüm kamu ve özel sağlık kuruluşlarında görev yapan hasta kabul personellerinden mesleğin görev ve yeterliliklerine sahip olduğunu belgeleyen hasta kabul sekreterliği ve danışmanlığı sertifikası alma zorunluluğu getirilmiştir.
Hasta Kabul Sekreterliği sertifikasıyla nerelerde çalışabilirsiniz?
Hasta Kabul Sekreterliği sertifikasıyla tüm kamu ve özel hastanelerde sağlık ocağı, poliklinikler, tıbbi laboratuvarlar, aile hekimleri, tıp merkezleri ve bunun gibi sağlık kuruluşlarında rahatlıkla iş bulabilirsiniz.
Diğer kurs ve eğitim programlarından farkınız nedir?
Kursumuza kayıt yaptıran öğrencilerimize iş arama süreçlerinde çok daha başarılı olmaları için H B Y S yani Hastane Bilgi Yönetimi Sistemi Otomasyon eğitimini ücretsiz olarak vermekteyiz. Bu eğitim sayesinde öğrencilerimiz gerçek örnekler üzerinden hasta kayıt kabul platformunu öğrenip çalışmaya başladıklarında karşılarına çıkacak olan hastane otomasyon programlarına çok hızlı bir şekilde adapte olacaklar. Aynı zamanda C V'lerinde H B Y S eğitimini aldıklarını göstererek başvuru sürecinde diğer adaylara göre daha başarılı olup tercih edilmelerinde çok önemli rol oynayacak C V'leri ile fark yaratacaklardır.
Hasta Kabul Sekreterliği Sertifikası programına nasıl başvuru yapabilirim?
w w w nokta ulusem nokta uludağ nokta edu nokta t r internet sayfasına giriş yapıyoruz. Hasta Kabul Sekreterliği ve Danışmanlığı programında detaylı bilgiye tıkladıktan sonra sağ üst köşedeki başvuru yapa tıklıyoruz. Karşımıza açılan ekranda yer alan başvuru formunda tüm bilgileri eksiksiz ve doğru şekilde dolduruyoruz. Ödeme yöntemi olarak aşağıda yer alan banka bilgilerine E F T, havale yapabilir ya da diğer bir ödeme seçeneğimiz olan kredi kartı ile ödemenizi tamamlayabilirsiniz.
Hasta Kabul Sekreterliği ve Danışmanlığı Sertifika Programı ne kadar sürer ve sertifikam ne zaman elime ulaşır?
Sertifika programımız yaklaşık bir ay sürmektedir. Eğitimleriniz kursumuza kayıt yaptırdığınız gün adresinize gönderilecek eğitim dokümanları ve uzaktan eğitim giriş bilgileri ile başlar. Her ayın ikinci haftası sistemde belirtilen ve size bildirilen tarihlerde sınav yapılır. Sertifikanız sınav sonuçları açıklandıktan sonra devam eden on iş günü içerisinde adresinize gönderilir.